Herkese selam dostlar. Torchlight'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son şu Mysterious Map'lere gidiyorduk. Yenisini alalım, basalım. Bak 15.000 paramız olmuş. Ama ve lakin yeterli değil. Biraz daha gidelim. En azından 1-2 map daha gidip de paramızı toparlarsak daha rahat gel yapabiliriz. Main haritamıza geçebiliriz. Kattayız. Katta da çok şey var ya.
Has been sprung.
Ha bakalım. Cüce var bu katta da. Yani hedef alması zor. Köpek hepsini yedi valla. Goblin. Yani daha iyi sanırım bunlara. Daha mı tek atıyoruz? Bir tık daha iyi sanırım bir önceki bölümden. Hop. İskelet çıktı. Güzel. Bunun kritiğini beğeniyorum ya. Kritiği gerçekten güzel. Yürü köpek, hızlı hızlı bebeğim hızlı. Bak. Köpek trade alalım. Onu nasıl ıskalıyorum be reis? Patla lan. Bunu da indir. Bakayım köpeği agresif yaptığımda neler olacak. Aynen. Sen de bir yandan temizle ya. Senin de gücünü bir test etmiş olalım.
Güzel. Ne oldu lan orada? Öldünüz babuş. Öldünüz, öldünüz. Öldün, öldün. Lan eyvah. Şuraya bak ya. Dur. Sakin. Üzerim doldu. Yani canları tutsam mı, satsam mı? Emin olamadım. Bunları da toparlayalım. Burada da var. Bakalım. 26 bak. Bak reis beni benden alıyor. Range 30. Okey. We are good, we are good. Bunu da tak. Güzel. Şimdi. Okey. Sat bakalım şunları.
Your pet has departed.
Burada ne var? Yani pek de bir şey yok. Bu spektrelerin canı neden fazla ya? Normalde daha az olması lazım. Seti mi beklesek diyeceğim de. Devam. Patlat patlat patlat.
Sana al.
Your pet has returned.
Geldin canım. Hop, Helm çıktı. Abi Helm'den artık bıktım bıktım. Bıktım. Bu daha güzelmiş. İyi iyi, çık çık. Bu çık da 48. Ya, I don't know ya. Deadly 2. Ne kadar istiyordu? 48. Haydi be, senin istediğin olsun. Bu da bas. Peti aç. Bunları gönder. Bunları tutacağım. Şimdilik. Şimdilik tutacağım. Ama şuradan Magic Find'ı 5 yapayım. Güzel şeyler çıksın. Ha. Elemental Protection. Aç abi. Bunu da koy bakalım buraya. 6'da. Buradan çıkış yok. Koş oğlum. Hop. Patlat patlat. Zombiyi de öldürdük. Hızlan bakalım.
Güzel. Aha. Dur. Dur sizi buradan öldüreyim. Burada unutmuşuz birazcık. Peki patlatacağım babuş. Aynen. Öldür abi hadi. Aha. Güzel. Dur buraya. Agresif köpek gel buraya. Nice. Hop şurada kalmış. Bunu da hallettik. Hızlan. Yalnız güzel item çıktı. Cüce deyip geçme abi. Bayağı güzel itemler var bunlarda. Aha doldum. Sen dwarf mu spawn ediyorsun lan? Güzel çıktı.
My inventory is full.
Bu spell'i alabilirim ama. Aynen. Şimdi şunları, şunları, şunları. A, what? Şöyle, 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 şöyle. Bunları bir bırak. Kaçlık bu? 6. Dursun, ice kullanıyoruz ya. Electrical kullanmıyoruz fakat. Bu ne? Ha bak bu iyi. Ben bunu tutup büyü basacağım bunu. Hızlan babuş. Ben ne diyorum biraz önce neden öldüremedik? Sen full müsün? Değilsin. Seni bir fullleyelim koçum. Bu ne lan? 22 ne lan? Kaçın bovu acaba bu?
Bunları salla.
I am overburdened.
Heh, tamam. Bittin mi? Okey. Let's go reis.
Your pet has departed.
Al spell'i de verseydik keşke. Olsun, bir sonrakine veririz.
Has been sprung.
Hop. İyi vuruyor ha. Hızlan. Zombiyi al.
Your pet has returned.
Hoş geldin petçim. Bunları bırakıyoruz. Bırakıyoruz. Şu 48. Güzelmiş aslında ama ihtiyacım yok. Ne oluyor abi? Oh, güzel, patlayın abi. Yardır yardır yardır. Ay, iyi, elektrik de iyi vuruyor yalnız ha. Hoppa.
İyi abi, güzel. Zıbam. Şimdi hop dur. 9 9 9. Güzelmiş aslında ama bunu istemez. Hala bizim elimizdekiler iyi. Şunu da ver. Nice. Güzel. Manam doluyor. Basalım birazcık. Stairs down diyorsun. Ben şu chestlerle ilgileneceğim. Köpekçik. Sen halledersin orayı. Alamıyoruz. Abi dur. Gönder babuş. Yok. Ha, bir şey kullanayım ya. Pet Goblin almış. Tamam, pet gitsin.
Your pet has departed.
Güzel. İyi para çıktı. Aa. Kendimizi koruyalım da. Güzel dağıttık orayı. Yok. Ha, burası o maze'in olduğu yer değildir umarım. Sanırım değil.
Abi kendini koru birazcık.
Pet.
Hoş geldin pet. Ve level up abi.
Experience.
Ha, güzel. İyi. Oha, <laughs> hepsine tek. Güzel abi. Hızlı bas. Güzel. Aha, portal. Abi bir tane de unique var. Çok güzel. Ha, köpek öldürdü.
You have triggered a trap.
No, I'm not. Hadi bakalım. Oh be.
Hi there.
Şimdi bunu boş ver. Bu nedir? Artı bir adventurer.
Good journey.
Bizim adventurer açık mı? Tabii ki de açık. Oo, çok güzel. Onu kullanacağım. Onu kullanacağım. Neyin yerine kullanacağım? Bunun yerine kullanacağım. Bunu ver abi benim üzerime. Bunu aç, bunu aç, bunu aç. Bunlardan ümitli değilim zaten. Bu belki, yok bu da değil.
Hail!
Şunları bir satış. Buna şey yapacağım demiştim. Büyü basacağım demiştim.
Take care now.
Ice dursun. Bunu bırak. Şunu satmam da diğerini satacağım ya.
Hi there.
Bunu satacağım abi. Buradan da bakalım bir yandan. Bu ne be? Derviş 7.
Ha, ama bilemedim. 4100 biraz da pahalı sanki ama. Abi alacağım bunu. Sonra bir denerim. Bakalım nasıl olacak. Şuna da büyü basalım mı? Enchant.
Fortune smiles on you.
Faster Cast Speed.
Anything you need.
Bir tane daha.
Fortune smiles on Shoo!
Soket açtı.
Off with you.
Sadece bir tane. Hiçbir şey olmadı. Bir tane geçene kadar atacağım.
You are unlucky.
Aynen geldi. Abi güzel. Artık bunu takabiliriz. Bunu satacağım. Ya da bunu pete gönderiyorum abi.
Fortune smiles on you.
Bunu pete gönderiyorum. Sat. Bunu
I can't carry anymore.
paylaşımlı sandığa atacağım. Koymadık mı ya? Hala çantada duruyor. Üçünü satabilirim. Bunlar düşük levelin. Tamam. Evet dostlar, bugün bu haritayı da bitirdik. Bu bölümde bugün. <laughs> Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.